Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. La ilahe illallah. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. O birdir ve ortağı yoktur. Mülk bütünüyle O'nundur. Hamd de O'na mahsustur. Şehadet ederim ki Allah'tan başka bir ilah yoktur ve yine şehadet ederim ki Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu ve Resulüdür. Şehadet ederim ki Allah'tan başka bir ilah yoktur. Allah tektir ve şeriki bulunmaz. Şehadet ederim ki Muhammed aleyhissalatu vesselam onun kulu ve elçisidir. İsa aleyhisselam da Allah'ın kulu, kullarından bir kadının oğlu, Hazreti Meryem'e ilka ettiği bir kelimesi ve ondan gelen bir ruhtur. Muhakkak ki cennet haktır, cehennem de haktır. Subhandır Allah, her türlü eksiklikten münezzehtir. Yüce şanına yaraşır şekilde hamd olsun ona. Azamet tahtının o yegane sultanı en güzel şekilde tesbihe layıktır. Yüce Allah'ı kendisine mahsus hamd ile mahlukatı adedince zatının hoşnutluğu kadar arşının ağırlığı ve kelimelerinin mürekkepleri miktarınca tesbih ederim. Allah'ı mahlukatı sayısınca tesbih ederim. Allah'ı zatının hoşnutluğu kadar tesbih ederim. Allah'ı arşının ağırlığınca tesbih ederim. Allah'ı kelimelerinin mürekkepleri kadar tesbih ederim. Semadaki mahlukatı adedince Subhanallah, arzda yarattıkları sayısınca Subhanallah, sema ve arz arasındakiler sayısınca Subhanallah, yarattığı, yaratıyor olduğu ve yaratacağı varlıklar adedince Subhanallah, gökte yarattıkları sayısınca Allahu Ekber, arzda yarattıkları sayısınca Allahu Ekber, arz ve sema arasındakiler adedince Allahu Ekber, yarattığı, yaratıyor olduğu ve yaratacağı mevcudat adedince Allahu Ekber, Semada yarattığı mahlukat adedince elhamdülillah. Yeryüzündeki mahlukat sayısınca elhamdülillah. Yerler ve gökler arasındakiler sayısınca elhamdülillah. Yarattığı, yaratıyor olduğu ve yaratacağı şeyler adedince elhamdülillah. Semada yarattığı varlıklar adedince la ilahe illallah. Yeryüzünde var ettiği mevcudat adedince la ilahe illallah. Yer ve gök arasında olanlar sayısınca la ilahe illallah. Yarattığı, yaratıyor olduğu ve yaratacağı her şey adedince la ilahe illallah. Semadaki varlıklar adedince la havle ve la kuvvete illa billah. Yer küredeki varlıklar adedince la havle ve la kuvvete illa billah. Sema ve yer küre arasındaki bütün mevcudat sayısınca la havle ve la kuvvete illa billah. Yarattığı, yaratıyor olduğu ve yaratacağı ne varsa hepsi sayısınca la havle ve la kuvvete illa billah. Mahlukatı sayısınca Subhanallah, yarattıkları dolusunca Subhanallah, sema ve arzdakiler adedince Subhanallah, yer ve göktekiler dolusunca Subhanallah, kitabında sayıp ortaya koyduğu şeyler adedince Subhanallah, kitabında saydıkları dolusunca Subhanallah, her şey adedince Subhanallah, her şey dolusunca Subhanallah. Mahlukatı sayısınca elhamdülillah, yarattıkları dolusunca elhamdülillah, sema ve arzdakiler adedince elhamdülillah, arz ve semadakiler dolusunca elhamdülillah, kitabının sayıp ortaya koyduğu şeyler adedince elhamdülillah, kitabının saydıkları dolusunca elhamdülillah, her şey adedince elhamdülillah, her şey dolusunca elhamdülillah. Mahlukatı sayısınca Allahu Ekber, yarattıkları dolusunca Allahu Ekber, sema ve arzdakiler adedince Allahu Ekber, yer ve göktekiler dolusunca Allahu Ekber, kitabında sayıp ortaya koyduğu şeyler adedince Allahu Ekber, kitabında saydıkları dolusunca Allahu Ekber, her şey adedince Allahu Ekber, her şey dolusunca Allahu Ekber.
Subhandır Allah. Bütün hamdü senalar Allah'adır. Allah'tan başka ilah yoktur. Büyük Allah'tır. Rabbim, yarlığa beni ve tevbemi kabul buyur. Hiç şüphesiz sen Tevvab-ı Rahim'sin. Allah'ım, mağfiretini diliyor ve sana tevbe ediyorum. Allah'ım, senden dünyada ve ahirette af ve afiyet diliyorum. Ey merhametliler merhametlisi, celal ve ikram sahibi Rabbim, dünyada ve ahirette affı afiyet ihsan eyle. Allah bize yeter. O ne güzel vekildir. O ne güzel Mevla ve ne güzel yardımcıdır. Salih ameller işleyebilmek ve günahlardan uzak durabilmek gibi güç ve kuvvet gerektiren her halimiz ve her işimizde lazım olan güç ve kuvvet ancak Allah'ın lütfu iledir. Allah'ım, Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve onun Nebi ve Resul kardeşlerine mahlukatın sayısınca ulu zatının rızası, arşının ağırlığı ve kelimelerinin mürekkepleri miktarınca salat eyle. Allah'ım, Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve aline senin ölçüler üstü kemalin ölçüsünde o kemale yaraşır ve Nebi-i Ekrem Efendimizin senin nezdindeki büyüklüğüne uygun şekilde salat eyle. Allah'ım, tembellikten, düşkünlük derecesine varan ihtiyarlıktan, borç altında ezilmekten ve günahlardan sana sığınıyorum. Cehennem azabından ve fitnesinden, kabirde azaba düçar kalmaktan, zenginlik ve fakirlik fitnelerinin şerrinden ve Mesih-i Deccal'in fitnesinin şerrinden de sana iltica ediyorum. Allah'ım, hatalarımı kar ve dolu suyu ile yıka, beyaz elbisenin kirlerden arındığı gibi kalbimi günahlardan arındır ve benimle günahlarımın arasını doğu ile batının arasını ayırdığın gibi ayır. Allah'ım, aciz düşmekten, tembellik yapmaktan, korkak davranmaktan ve kocamaktan sana sığınırım. Kabir azabından sana iltica ediyor. Hayatın ve ölümün fitnelerinden de yine sana sığınıyorum.
Allah'ım, kalp katılığından, gafletten, fakirlikten, zillet ve meskenetten sana sığınırım. Fakirlikten, küfür ve nankörlükten, fısktan, ihtilaf çıkarmaktan, süm'a ve riyadan, kulluğumu başkalarının duyup görmesine bağlamaktan da sana sığınırım. Sağırlık, dilsizlik, delilik ve cüzzam gibi ağır hastalıklardan da yine sana iltica ediyorum Allah'ım. Allah'ım, gücümün zayıflığını, çaresizliğimi ve insanlarca önemsenmeyişimi sana arz ediyorum. Allah'ım, nefsime takva bahşeyle ve onu temizle. Onu temizleyecek olan şüphesiz yalnız sensin. Sen onun velisi ve Mevlasısın. Allah'ım, fayda vermeyen ilimden, ürpermeyen kalpten, doymak bilmeyen nefisten ve icabet edilmeyen duadan sana sığınıyorum. İşlediğim ve işlemediğim amellerin şerrinden sana sığınıyorum Allah'ım. Bildiklerim ve bilmediklerimin şerrinden de yine senin rahmetine iltica ediyorum Allah'ım. Ey Rahman Rahim, Celal ve İkram sahibi, Hayyu Kayyum olan Allah'ım! Nimetinin zevalinden, afiyetinin değişmesinden, azabının ansızın gelip çatmasından ve her türlü gazabından sana sığınıyorum. Allah'ım, enkaz altında kalmaktan sana sığınırım. Düşmekten ve yuvarlanmaktan sana sığınırım. Boğulmaktan, yanmaktan, kocamaktan sana sığınırım. Ölüm esnasında şeytanın çarpmasından sana sığınırım. Yılan ve akrep gibi hayvanlar tarafından sokulmuş olarak ölmekten de yine sana sığınırım. Ne olur Allah'ım, dualarımıza icabet eyle, dualarımıza kabul mührünü vuruver Allah'ım. Amin. Ya mu'in. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.